Bastım.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi hep birlikte çok güzel bir oyun oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Burada farklı farklı bir sürü araba seçeneğimiz var. Öncelikle biz ambulansı seçerek başlıyoruz oynamaya.
Bir sürü seçenekler zaten seçebilir. Neden kanalı kapalı yoksa hava mı kanalı?
Evet arkadaşlar, ambulansımızı sürmeye başlıyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar.
Burada öncelikle yapmamız gereken görevlerimiz var. O görevleri yerine getireceğiz. Şimdi ambulansımızı buradaki işaretli yere geldik ve burada devam ediyoruz. Şimdi buradan yeni bir görev aldık ve ok işaretinin gösterdiği yere gidiyoruz arkadaşlar. Ambulansımızı ok işaretine doğru sürüyoruz ama kaza yaptık. Kaza yapmamamız lazım. Çok dikkatli sürmemiz gerekiyor ambulansımızı.
Yoksa o minibüse çarpabilirse
Yalnız ok işaretleri nereye gösteriyor böyle? Çok ilginç. Yolun olmadığı yeri gösteriyor şu an arkadaşlar. O yüzden biz öncelikle buradan düz gidelim. Ondan sonra
ben
ileriden bir sola dönüş olması gerekiyor. İleriden bir sola dönüş bulup kendimize oradan dönmemiz lazım. Ama dönemiyoruz. Acaba kırılıyor mu bunlar? Kırılmıyor. Ama acaba nasıl gideceğiz? Arkadaşlar burada gördüğümüze göre yol bitmiş. O zaman arka taraftan dönsek acaba oradan bir yol bulabilir miyiz kendimize? Nasıl yapacağız?
lobi
Yani buradan sağa dönsek ileriden tekrar bir sağa dönüş var mıdır acaba? Bence bu şekilde bakalım. Buradan sağa dönelim. Tekrar aynı yoldan devam edelim. Bakalım buradan bir yol bulabilecek miyiz arkadaşlar? Şimdi gidiyoruz. Yolu takip ediyoruz.
tabii ki çok güzel.
Ama maalesef yol burada da bitti. Oklar bizi nereye götürüyor anlamadım.
Tabii ki de burada lobi. Neden öyle olursa olalım mı? Bu lobi bizi nereye götürür ki zaten? İşaret kırmızı oldu. Neden öyle oldu arkadaşlar?
Şimdi arkadaşlar şuradan yeni bir görev alıyoruz kendimize. İşte gördüğünüz işaretli yere geliyoruz şimdi.
Bunu görememiştik arkadaşlar. Neden mavi çıktı arkadaşlar ki? Şöyle ama olmamışlar. Evet, gördüğünüz gibi ambulans anne canavarlarını.
Evet arkadaşlar, yeniden başlıyoruz oynamaya. Karşımızda bir görev var. O görevi alarak oyuna başlıyoruz. Öncelikle görevleri yerine getirmemiz gerekiyor. Ambulansımızı şimdi güzelce görevin olduğu yere doğru getireyim. Evet. Şimdi bunu kabul ettik. Yeni görevimizi yapmak için hazırlanıyoruz. Evet arkadaşlar, gidebiliriz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gitmeye başladık.
Şimdi yeni görevimizi yapmak için yola çıktık bile. Buradan hemen U dönüşü yapmamız ve şu aradaki yoldan gitmemiz gerekiyor, kestirme yoldan. Çünkü biliyorsunuz geç kalmamamız lazım. Hızlıca gitmemiz gerekiyor.
Ama kaza yaparız.
Daha yaptık zaten.
Neden tabii ki. Yoksa köpek bir tane yoksa köpek evine mi kaza yapmıştık? Yoksa arkadaş köpek evine mi kaza yaptık?
Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde ilerliyoruz şimdi. Hedefe doğru gidiyoruz hızlıca.
Nerede hedef be?
Evet arkadaşlar, hedefimize çok az kaldı. Hedefimize gelmek üzereyiz arkadaşlar.
Neresi hedef be?
Hemen yan taraf hedef. Hedefe gelmek üzereyiz. Hedefe gelmek üzereyiz. Evet arkadaşlar, hedefimiz karşıda bizi bekliyor. Kırmızı işaretli yer bizim hedefimiz arkadaşlar. Şimdi hızlıca oraya gidiyoruz. Ve görevimizi gerçekleştireceğiz. Evet, geldiğimiz yere bakar mısınız? Çok ilginç bir yer. Garaj gibi bir yere geldik. Evet, görevimizi kazandık. Şimdi devam ediyoruz yeni görevler için.
Şu tırlara bakın arkadaşlar. Çok güzel tırlar var burada.
Ama tırlarla çarpmıştık.
Çarpışmamamız lazım, evet.
Arkadaşlar ama bu biraz kötü gibi o çimenlerin orada.
Evet, buradaki yol bozuk bir yol. Buradan gidiyoruz. Şimdi şuradan yeni bir görev alacağız arkadaşlar.
Ama çimentosu
Ah, direğe çarptık, olamaz.
dilekle vuracaktı.
Evet.
Arkadaşlar dileğim.
Şimdi yeni göreve geldik arkadaşlar.
Arkadaş dileğim şurada vurdu. Düştük dile.
Hemen yeni görevimize gidiyoruz arkadaşlar. Tekrar aynı bozuk yoldan gidiyoruz galiba. O yüzden şimdi hep birlikte tekrar bozuk yola giriyoruz. Ve buradan gideceğiz. Bakalım yeni görevimiz olmalı.
Neden? Ama çimenler orada.
Evet, çimenlerin üstünden gidiyoruz şu an.
Çimen.
Yeni görevimiz çimenlerin üzerinden.
O bir arabalarda o bozukluğu gitmeye çalışıyor gibi.
Evet.
Arkadaşlar zor gidiyor ama çok zor gitti.
Evet. Depoların arkasında değilmiş. Biz de burada zannettik ama değilmiş. Eğlenceli çekelim. Evet.
Neresi depoların arkası?
Burada da değil. Burada değilmiş. Şu taraftaymış galiba. Arabamızın yakıtı bitti maalesef.
Nasıl yapacağız biz?
Şimdi tekrar dolduruyoruz yakıtını. Devam edebiliriz.
Devam et kız. Baba buna ne tılı? Baba
Onlar
nasıl bitti?
iş yer.
Peki neden tırları park etmiş?
Buraya park etmişler. Şimdi biz yeni görevimize gidiyoruz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde Yusuf'la birlikte yeni görevimize gidiyoruz.
Tabii ki de
Ve görevimizi tamamlayacağız az sonra. Görev yerimize az kaldı arkadaşlar. Gelmek üzereyiz.
ama
Ambulansımız çok hızlı gidiyor.
odan dönüş mavi olan arabalarında
Evet arkadaşlar, sağ tarafta kırmızı ışıklı bir yer var. Oraya gidiyoruz şu anda.
nerede ben bir
Şimdi göstereceğim size gittiğimiz görev yerini.
o da zaten
İşte burada karşımızda gördüğünüz gibi kırmızı ışıklı yer bizim görev yerimiz arkadaşlar.
ama anılarla geldik arkadaşlar.
Arkadaş ben onlarla bak.
Arkadaşlar görevimizi tamamladık. Şimdi yeni bir görev alabiliriz.
Bakalım arkadaşlar. Çabuk şimdi araba salımı.
Ya da şöyle mi yapsak acaba? Buradan ana menüye gidelim. Kendimize belki biraz para kazandıysak eğer yeni bir araba alabiliriz.
Tabii ki de
O zaman bakalım ne alabiliriz diye. Evet, birazcık para kazandık. Şimdi yeni bir araba alalım o zaman. Kendimize güzel bir kepçe alalım mı mesela, ne dersiniz?
Bu tamam.
O zaman itfaiyeye ne dersiniz? Peki böyle bir vinçe ne dersiniz?
Olur.
Kocaman bir vinç alalım mı?
Alalım.
Aldık kendimize kocaman bir vinç. Şimdi bunun özelliklerini de arttıralım biraz.
Ama iki tane kollar orada. Bir tane gerek vinçlerin kolu. Bir tane gerek vinçlerin kolları.
Şimdi yeniden başlayabiliriz.
Vinç.
Hazır mısınız? Buradan görevimizi seçtik. Biz en son 5. bölümde kalmıştık arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz 5. bölümden.
He. Arkadaşlar kadar bekleler. Ona gidelim.
O zaman hemen başlayalım. Hazır mısınız?
Olur.
Şimdi